Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu maçı atıp na nasıl kafadan sallamadan e, böyle takımlara katılırız onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şurada alalım. Bu arada arkadaşlar çok üzülüyorum. Hesabım çalındı. Yani Allah kimsenin başına vermesin diyebilirim. Öyle kötü bir his geliyor ama sen falan vardı. Yani yeni de emza almıştım. Yeni emza öğrenci emza almıştım. Bu kadar kötü şey yani. Şimdi arkadaşlar şu maçı bitirelim. Ondan sonra girelim beraber takımlara katılalım. Şimdi şuraya dalalım. Kalabalık. Uy! Şamataya katıl diye ben buna derim. Arkadaş olur muyuz? Bir gel. Gel. Arkadaş olur muyuz? Dönmeyi bilmiyor. Aynen. Arkadaşlar bilmiyor. Gel ya. Oğlum bak uzak menzili var ya. Aha ulti oldu. Vallahi ulti oldu. Hah. Boş oldu. Arkadaşlar bu serinin bu videonun serisi gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bu arada hesap nasıl çalınır onu da göstereceğim. Bunun aslında iki yolu var hesap çalmanın. Teki Yopmail, teki de ayarlardan yapılıyor. Şimdi arkadaşlar girelim. Dur bir kutu açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Şimdi arkadaşlar burada takım kodu oluştura basıyoruz. Ve burada kod geliyor. Bu kodun en sonunda rakam yazması gerekiyor. Şimdi en sonunda rakam olan bir tane şey gelebilir. Şey gelsin. Kod. Aha geldi. Şimdi arkadaşlar altı hariç bütün rakamları kullanacağız. Şimdi dokuzu yapalım. Ondan sonra bir de sekizi yapalım. yediyi de yapalım.
altı yoktu. beş. Ben her gün takıma böyle katılıyorum. Ama gerçekten ve vallahi billahi vallahi vallahi tillahi gerçekten ben her gün böyle katılıyorum. Bazen hesap vermişliğim de oldu. Az kupalık. Krov çıkardıklarımı bazılarını veriyorum. Hala çıkmadı. Takım kodu geçersin diyor ama anlamadım. Eğer gelmezse oha. Eğer gelmezse oha. Olmadı. Tamam arkadaşlar. Tekrardan ne yapacağız? Ee, şimdi takım kodu oluştur. Çık. Oluştur. Çık. Oluştur. Çık. Yalnız bu rakamlar en sonunda olacak. Ortalarda falan illaki oluyor. Onlar olmayacak. Sadece en sonunda. Yok, çık. Oluştur. Çık. Oluştur. Çık. Boşa bekliyoruz ha. Dur, geldi. Geldi. Kod ile katıl. Yine altı geldi. Şimdi bunu bir dokuz yapalım. Gel. Bir an katıldı zannettim biliyor musun? Durdu falan. sekiz yapalım. yedi yapalım. Bunu bir de beş yapalım. beş, dört. Arkadaşlar eğer olmazsa kusuruma bakmayın ve oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi yazacağım. Sohbet size alındı. Bu nasıl şey ya? Evet. İzleyelim bakalım şunları bir. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu. Bunu deneyebilirsiniz. Zaten fazla bir zaman almıyor. Yani böyle. Şimdi şunların bir profillerine falan bakayım. Belki hesap hesap çalmaları. Oy, yirmi dokuz karakterli adam coşturmuş gibi mi? Adamlar diyor ki nerede geldi la bu? Sen mi çağırdın la? Bu arada bende mağaradan Frank de vardı. Aha oynayacağız.
Oynayalım kardeşim. Ya niye çalındı? Ben de Leon'la oynardım ya. Ben de onun Erodosu var. Damianek. Sebik. Evet arkadaşlar. Bu videomuz böyle. Yani güzel bir video aslında. Mantıklı. Size de mantıklı geliyorsa yorumlara mantıklı yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar lütfen ama lütfen hmm, abone olmayı unutmayınız. Like atmayı. Yani sadece bir saniyenizi alır yani. Sanki ne olur ki? Bırakın biraz da biz sevinelim değil mi? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ismimi Sosijopi koymamın sebebi çünkü Sosijopi'de bazen karakter genellikle çok çıkıyor. Ben bugün mesela üst üst üste Barley ile Colt, aman Barley çıkardım. Barley ile bir tane hesaba şey çıkardım. Carl çıkardım arkadaşlar. Yani aslında kolay çıkıyor. Evet. Kolay çıkıyor. Bilerekten vurdum. Çünkü bitti. Olsun yine de Sosijopi ismi gerçekten bence bir işe yaradığı var. Sizce işe yarıyor mu yaramıyor mu? Bence yarıyor değil. Şöyle alın, alın şuraya. Bu arada çıkacağım. Çıkayım mı şeyden ya, maçtan? Aynen. Diğerlerini de deneyelim. Hep olmaz. Her kod oluştur. M L Z N beş. Tamam geldi. Şimdi şu beşi sil. dokuz. Te tek de olsun. Yok, tek de olmadı. sekiz oldu mu? Tek de olsun. Neyse. yedi. Arkadaşlar eğer bu hesaba güzel bir şeyler çıkarırsam Chrome çekiliş var diyeyim. yedi yapmış mıydık? Yaptık değil mi? Aynen. altı yapalım. beş zaten benim şeyim. dört yapalım. Eğer olmazsa hiç kusuruma bakmayın arkadaşlar. Çünkü daha demin gördünüz. üç yapalım. iki yapalım.
Bir de bir yapalım. Hiç sıfırı denemedim. Sıfırda deneyelim. Bir de sıfır yapalım ama sıfır olmaz diye düşünüyorum. Dur. Genellikle bunların arkasında hep Q falan oluyor. Ben de bir Q'yu denemek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi olmadı gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz e, yorumlara beğendim yazabilirsiniz ve like atmayı, abone olursunuz. Bir dakika bu. He? Şey video çekiyor.